Altındağ'ın en büyük eksiği nedir?
Altındağ'ın en büyük eksikliği hastanedir. Bu askeriyenin oraya askeriyeyi kaldırdılar. Güzel bir hastane yapılması lazım. Başka bir şey yok.
Metro efendim. Metro. Çok güzel. Altındağ'ımız da çok güzel. Tabii bozuldu ortam ama gene de çok güzel.
Hastanemiz yok başta. Ondan sonra P T T'miz yok. Yani bunlar hep sorun. P T T'ye git, her millet kuyrukta. Saatlerce. Hastane yok, bir şey yok burada. Yani bu, bu en büyük bu. Sağlık.
Bir eksiği yok şu an. Bir hastane eksiğimiz vardı, o da yapılmaya başladı. Evet. Başka da bilmiyorum, biz memnunuz yani.
Karabük'e itfaiye istiyoruz. Kavaklı Köyü'nün, Peçenek Köyü'nün ve Aydıncı'nın imarını sormak istiyorum.
Egoyu çok istiyoruz. yirmi iki az geliyor, hep üst üste gidiyoruz. Başka da işte ne bileyim her şeyi istiyoruz. <laughs> Hastanemizin yakın olmasını istiyoruz. Yolların daha güzel olmasını istiyoruz.
Altındağ'daki en büyük eksik nedir?
Altındağ'daki en büyük eksik insan kalitesi. Kırsallıktan kurtaramadık o. Çevre olarak görüyorsunuz yollar, kaldırımlar. Görüyor musun çöpleri? Bundan kurtarmamız lazım.
En güzel ilerleyenlerden biri Altındağ. Yollarımız güzel oldu. Sularımız devamlı akıyor. Azıcık ulaşımda sıkıntı var. Onda herhalde çaresine bakarlar.
Ulaşım sıkıntısı var. Özellikle Ulus ve Karapürçek hattında bu sıkıntılar var. Bir de çoğunlukla park yapıyorlar. Parkın hiç ihtiyacı yok Altındağ bence. Ya belediye başkanı buna önem versin. Ya çok aşırı park yapmaya gerek yok. Yani sağlık merkezlerine önem versinler bence.
Türkiye'nin en iyi yeri olabilir derim yani. Her türlü sağlık ocağı hiçbir yerde yok, burada var. Belediye yaptı. Türkiye'nin en iyi yeri diyebilirim yani. Önceden en kötü yeriydi, şimdi Altındağ en iyi yeri. Spor yerleri, şeyleri, düğün salonları hepsi mevcuttur. Bura Mamak'a bağlı, bak burada oturacak park yok. Telergün'ün yeri olmazsa. Ama Altındağ'da Türkiye'de bir numara park. Her tarafta.
Alışveriş merkezleri lazım buna. Bir iş yeri lazım ki bu gençler hep sürünüyor. Ondan sonra yani bunlardır eksik.
Altındağ'da aslında bir itfaiye merkezi olsaydı e, yangınlara daha hızlı müdahale edilebilirdi. Ama biz gençler olarak da bize bir spor salonu ya da daha güzel halı sahaları ya da park eğlence yerleri olsaydı güzel olurdu, memnun olurduk. Hani böyle değil ama daha iyi olmasını bekleriz.
Metro yok, üniversite yok. Vallahi yok oğlu yok yani, hiçbir şey yok.
En büyük eksik mi? Hizmet olmaması.
Hizmet yok. En garip Altındağ bölgesi hizmetten yana. Yani Karapürçek, Hüseyin Gazi bu taraflar. Neden yapılmıyor? Bizi görüyorsun, vaziyeti görüyorsun. Ne bileyim, parklara gör, güvenlik yok. Efendime söyleyeyim temizlik yok. Yollara bak, her taraf pislik. Ha şeye de bakarsan bak ben de e, o partiliyim yani. AK Partiliyim yani. Şimdi onu da söyleyeyim sana. Hem de üyesiyim. Ya şu parklara bir oturak şöyle yağmurluk yapılır, bir şeyler yapılır yani ne bileyim.
Altındağ'da hiçbir sorun yok ki ya. Ne güzel yapıyorlar yani.
En güzel şey vatandaşa hizmet. En güzel şey bakım ve temizlik. En güzel şey vatandaşın yanında olmak ve dertlerine, sorunlarına çare bulmak. Altındağ'ın yapacağı görev bu.